Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Dead by Daylight videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. A'dan Z'ye serisinde ikinci bölümdeyiz arkadaşlar. Yine bütün kırmızı eklentileri alıyoruz ve bugün şu anda yine kötü bir kırmızı eklenti deneyeceğiz. Çünkü ya almak zorunda olmasam asla Nurse'e kırmızı eklenti almam. Çünkü Nurse'ün kırmızı eklentileri tamamen kendisine zarar veriyor. Yeşil ve sarı eklentileri çok daha güzel. Bugünkü yapacağımız olayı hemen şu adama bir tane hit atayım, size anlatacağım. Oyun bir de şimdi iki ve sekiz modu da var. Bütün maçlar o kadar tryhard geçiyor ki size anlatamam. Çünkü bütün herkes, bütün maymunlar iki ve sekizde. Geriye bu tarafa sadece böyle tryhard oynayan adamlar kaldı. Bak adam beni dodge'ladı. Oraya saklanmış. Şimdi ee, Nurse oynuyoruz. Güçlü bir katiliz ama kırmızı eklenti aldığım için dediğim gibi bayağı bir güçsüzüz. Sadece bir tane ışınlanma hakkım var. Ve bu bir tane ışınlanma hakkından sonra da ee, ışınlanma hakkına karşılık daha doğrusu bana, benim hareket hızımı dört nokta iki, dört nokta dörde çıkarıyor. Normalde Nurse'un hızı üç nokta sekiz falan filan. Hızımı bayağı düşürüyor. Ben de dedim ki lan madem benim alıyor hani gücümü, ben zaten bir tane blink atarak Survivor'lara vurmam çok zor olacak. Ben dedim o yüzden en azından e, bir blinkimi daha geri vereyim ve yeşil bir eklenti takayım yanına ve Nurse'u ışınlanmadan düz bir şekilde oynayayım. Şimdi bunun şöyle bir avantajı var. Adam benim ona yetişebileceğimi yürüyerek hesaplayamıyor ve bu şekilde saçma sapan hareketler yapıyor. Ben de düz yürüyeceğim için, çünkü bu aldığım yeşil eklenti bir sonraki e, özellikten sonra, yani bir herhangi bir özelliğimde vurduktan sonra e, hareket hızımız bir dakika boyunca dört nokta altıya çıkarıyor. Zaten hani diğer eklenti dört nokta dörde çıkarıyordu. Bu da dört altıya çıkarıyor. Ben komple bütün ışınlanma ability'mden vazgeçmiş oluyorum ve dümdüz M bir bir katil olarak oyunu oynuyorum. Hemen şöyle buradan da geçtim. Normalde Nurse'u asla bu şekilde görmezsiniz hani. Burası kapandı o çocuk için. Survivor'ların da şöyle bir psikolojisi bozuluyor. Karşısındaki adam Nurse biliyor, ona görüş vermemesi lazım. Duvarların arkasına saklanması gibi gibi şeyler yapması lazım. Çünkü benim ona karşı ışınlanarak yetişebileceğimi hesaplamaya çalışıyor ama ben şuna yetişsem çok güzel olur. Abi geldi bozdu ya. Geldi de uğraş bunlarla arkadaşlar ya. Gelin de uğraşın bunlarla ya. O yüzden sürekli böyle bir düz oynamaya çalışıyorlar. Şimdi bir dakikam doldu. Tekrardan ışınlanma hakkım var. Bu ışınlanma haklarını olabildiğince e, kullanıp hemen hızımı tekrardan dört nokta altıya çıkarmaya çalışacağım. Bazı durumlarda direkt düz de kovalayalım çünkü dört nokta dört de fena bir hız değil. Yine kötü tabii ki ama fena değil en azından. Buna bir tane vuralım. Şimdi şeyi hatırlamıyorum. Keşke onu okusaydım. Acaba ışınlanıp vurduğumda mı dört nokta altıya çıkarıyorum yoksa direkt vurduğumda da dört nokta altıya çıkıyor muyum onu bilmiyorum. Çıkmıyormuşum, tamam. Işınlanıp vurduktan sonra dört nokta altıya çıkıyorum arkadaşlar. Onun dışında dört nokta dördüm. Olabildiğince Blink'i elimde tutmaya çalışmam lazım o zaman. Blink'i elimde tuttuğum süre boyunca da başka bir jeneratör patladı ceza kancasına, çok kötü. Başka bir jeneratör daha da hızlı demek oluyor bu. Hop, şurada çocuğu gördük.
Allah'tan şövalye perki var da çocukları falan görebiliyoruz. Hemen şunu düşürdük. Böyle bir dakika boyunca kullanabileceğim bir tane sistem var. Onun dışında full yürüyerek oynayacağız Nurse'ü. Ee, bu ile çok fazla güvenmediğim için de eklentilerime çıkış yok koydum. Şey, avantajlarıma çıkış yok koydum. Çıkış yokla en azından hani oyunun sonunda belki uzarsa oralara doğru giderse falan bir şeyler yapabilmeyi hedefliyorum. Şimdi yine ışınlanma hakkım yok. Bu çocuk bak mesela orada duvarın arkasına saklanmayı belki tercih edecek ama etmedi. Ya da böyle duvarların arkasına geçmeyi tercih ediyorlar. Benim onları yürüyerek yetişebileceğimi çok fazla öngörmüyorlar. Öngörmedikleri için de ben onları gafil avlayabiliyorum. Çünkü hep ışınlanacağımı hayal ediyorlar. Öyle bir psikolojik baskı var aslında üstlerinde. Şimdi yine peşinden koşacağım. Bu pencereden atlayan bir Nurse hayatı boyunca görmeyeceği için yine afallayabileceğini düşündüm. Bir atlayayım dedim. Aslında Bamboozle falan da bayağı işimize yarardı. Ama onu da sıradaki maçta Huntress'la kullanacağım açıkçası. Yine ışınlanmadık. Özelliğim geliyor bu arada. Bir de Bloodlust da aldım. Çocuk yine ona yetişemeyeceğimi düşünüp döndü. Burada Nurse'un bu kadar hızlı olmasını dediğim gibi beklemiyor ve hasarımı rahat rahat vurabiliyorum. Normal, ben de normal bakın herhangi böyle Wraith falan oynuyor olsaydım adam bu tarz oyunlar yapmazdı. Çünkü neden? Ulan zaten Wraith bana yetişecek. Yani en azından palet deviriyor. Adamlar palet devirmek istemiyor. Bayağı aslında böyle ters köşe oluyorlar. Yanılıyorlar. Bildiklerinden şaşmadık. Bir, bir, bir şeyi ezbere oynadıkları için çok fazla şaşırıyorlar. Öyle bir avantajımız olacak maç. Maçtaki tek avantajımız da bu bu arada. Onun dışında dümdüz emir bir katilim aslına baktığın zaman. Sadece adamlar yanıldığı için bu konuda ben onlara hasar verebiliyorum ve bir şeyler yapabiliyorum. Şimdi tekrardan özelliğim geldi. Olabildiğince özelliğimi yine benim WhatsApp arkada çıkarmış, üzgünüm. Yine benden geldi o ses. Şu tarafa doğru gidelim. Özelliğimle olabildiğince aslında vurmamam ve bunu Map Travel için elimde saklamam lazım. Öyle senaryolar yapabilirsem öyle yapmaya çalışacağım. Adamın dibine kadar yetişip ve özelliğimle vurmayıp dört nokta dört hasar verip sonrasında e, oynamak istiyorum. Şimdi şöyle bir ışığımızı saklayalım. Güzel. O adam oradan atladığında ama ben vurayım ya. Kırvak attı. Bu da yeni meta oldu ha. Şu çocuğun perki artı kıvrak da yeni meta oldu gerçekten. Hemen bir mesafemizi kapatalım. İkinciyi beklemiyor. Bu galiba benim ne yaptığımı biliyor arkadaşlar. Beni bir de çözerlerse iyice hani bütün şeyi ifşa olursa, her şeyim giderse o daha da kötü olacak. Adamlara karşı o gücümü yitirmek istemiyorum. Bak adam palet devirdi mesela. Normal şartlarda devirmez. Devirmemesi lazım mı? Ne tarafa gitti? Terse gitmiş. Benim iyice oyunun, oyunun saydığına geri dönmem lazım. Bu çocuğu bırakmalıyım arkadaşlar. Bu çocukla olmayacak. Bu çocuk ne yaptığını biliyor. İyi bir adama çattık. Zayıfları ayıklamam lazım. Ancak bu oyunlara, bu tarz maçları öyle kazanabilirim. Aralarındaki zayıfı bulmam lazım. Mesela az önce düşürdüğüm çocuk gayet kötü oynuyordu. Oradaki jeneratörü bitirdiler. Muhtemelen iki kişi bitirdiler o jeneratörü. O jeneratör çünkü ceza kancasıyla falan da patlamıştı. Nereye gitti sonrasında? Şu ikili kombodan da nefret etmeye başladım. Aha, ne yaptı lan? Hata yaptı. Güzel. Oh be. Tamam. Onlardan birileri de hata yapabiliyormuş. Güzel. Heyecandan yanlışlıkla space'e mi bastı? Ne yaptı anlamadım ama dolaba girdi. Hemen gidelim.
Şuradan bir ceza kancası eğer bu çocukta varsa alayım. Muhtemelen yok çünkü ben ee, en üstteki çocuğu asmadım. Renato, Renato olması lazım isminin. Galiba onu asmadım. Tamam, en azından bunun ikinci hakkı gitmiş oldu. Böylelikle şu jeneratöre doğru gidelim. Buralara yakın bir yerde olduklarını çünkü tahmin ediyorum. Evet. Jeneratör hızlı. Bu jeneratör hızlı. O Renato'nun yaptığı demeye kalmıyor ki. Demeye kalmıyor. Maçlar böyle geçiyor işte. Kırmızı eklenti alacağız, güçlü olacağız falan filan diye hayal ediyorsunuz ama katillerin hepsi kırmızı eklentiyle güçlenmiyor. Geçen videodaki Hillbilly de aynı şekilde. Hillbilly de kırmızı eklentisi çok kötüydü. Bizi bayağı zorladı. Aksine geri düşürdü yani. Kırmızı eklenti olunca sanki çok güçlü bir şeyler yapabilecekmişiz gibi hissediyorsunuz ama öyle değil. Şimdi ben şöyle bir taktik izlemek istiyorum. Bu çocuğu bir şekilde hook'unu burada alıp ee, sonrasında sonrasında No Way Out'la çıkış yokla birlikte en azından diğer kill'i orada koparmak istiyorum. Buraya yakın oldukları için şu anda bunun kolu aç, şey, kendi kendine attempt atamayacak. O yüzden ben şuna bir tane vurayım. Bu gelsin takas alsın. Oh, biri daha geldi burada. Oh, oku vurduk yanlışlıkla arkadaşlar. Ya bu flashbang'in sesi bug'lı. Bana geçen videoda arkadaşım söyledi. Flashbang'in yere atma sesi bug'lıymış ve bug'lı olduğu için ben onun attıklarını duymuyorum. Duymadığım için de refleks veremiyorum. Yani ki beni yanıltıyor oyun. O flashbang yere düştüğü zaman çünkü bir çıt diye bir ses çıkıyor yani. Normal flashbang'in yere düşme sesi çıkıyor ama çıkmıyor şu an. Normal şartlarda çıkması lazım. Hop, tamam. Tamam, çok güzel. Şimdi bunu da saymadı. Graplediğim için, hit atmadığım için e, bir dakika cooldown'a girmedi. Özelliğim geri gelecek şimdi. Kullanmaya devam edebileceğim. Fakelemek amacıyla kullandık. No Way Out dediğim gibi burada benim ikinci kill almamı sağlayacak. Öyle hayal ederek almıştım ki şu anda da sağlıyor. Normalde kapıyı açıp çıkmıştı bunlar. Ama çıkamadılar. Hemen şurada Sable var. Ben şu Sable'ın üzerine gitmek istiyorum. Bu çocuğu kovalamak yerine. Ya da şu iyilerini alırsam hook takasında diğerleri afallayabilir, hata yapabilir. Şu iyilerini de düşürebilirim. Sonuç olarak özelliğim elimde var. Bir tane de olsa. Işınlanabiliyorum. Nereye doğru gitti? Şöyle spotun içine doğru atayım ben. Bunun yine kıvrak artı şeyi var. O perkin de adını bir öğreneyim ya. Herkes kullanmaya başladı. Kıvrak artı Lara Croft'un perki deyip deyip duruyorum. Hep aynı şeyi söylüyorum. Işınlandım. Bak yine atmış. Yine duymadım ki. Ya ben rastgele belli zamanlarda kör oluyorum ya. Vallahi iğrenç bir şey ya. Ses iğrenç bir şey. Ses bombasının bug'lı olması iğrenç bir durum gerçekten. Hiç hoşuma gitmiyor. Geçen videoda da aynı şey başıma geldi. Şu an bu videoda iki defa geldi. Bak orayı açıyor bak. Özürlüğe bak. Üzerime doğru koşuyor. dört nokta altıyım. Şimdi o hook'u camplersem o hook'un takasını aldıkları zaman hiçbir şey yapamam. Sable'da gördüm. Tamam, güzel. Sable'ı bu sayede almayacağım.
Sable üzerime koşmaya devam edecek misin bu şekilde? Diğer çocuğu da görmem lazım tabii ki ama. Diğer çocuk kapıda. Tamam, diğer çocuğu gördüm. Orada o kapıyı açıyor. Ben burada Sable'ı zonlayacağım. Bu hook'u aldırmayıp ikinci kill'i almaya çalışacağım. Ama maçlar çok kötü geçiyor ya. Gerçekten arkadaşlar çok kötü geçiyor. iki ve sekizin acilen kapatılması lazım. Gerçekten geri kapansın ya. Zaten oynayamıyoruz ki iki ve sekizi de. Giriyorum katil oynayacağım. Bir saat lobi bekliyorum. on beş yirmi dakika lobide benim vaktim geçiyor zaten. Sonrasında bir de maç kazanmak için oyuna giriyorum. Orada da aynı maymunluk. Bu çocuğu görüyorum. Diğer çocuğu göremiyorum şu anda. O zaten bu tarafa sokulamaz. Benim buna bir şekilde bir tane hasar atmam lazım. Özelliğim geri geldi bu arada. Ee, bunu gördüm bak. O orada salak salak maymun maymun hareketler yapıyor. Atıp onu orada Blink'i düşürebilirim ama bu camplemeye devam etmem lazım. Ya ben bu takasını alsalar bile e, onlara yetişebileceğimi düşünüyorum açıkçası. Kapı çok yakın sadece. Kapı çok yakın. Her ne yapacaksam hızlı yapmak zorundayım. Öyle bir pozisyonda. Sable'ı şu an göremiyorum. Sable nereye gitti acaba? Bu kapının açılmadığına emin olun. Oo, diğer çocuğu heal'ladı. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah arkadaşlar, şu anda koşup gelecekler direkt üzerime. Ben burada erkenden birine vurup ardından onu öldürmem lazım. Tamam, güzel vurduk. Hemen Sable'ın üzerine gitmeliyim. Devam etmeliyim. Şöyle önüne doğru atayım. En azından diğer kapıya gitmek zorunda kalsın. Bu benim üzerime doğru koşamasın Blink kaçırırsam. Diğer kapıya doğru giderken onu zaten avlar öldürürüm. Tamam. İkinci hakkım yok yine ama sıkıntı yok. Diğer kapıyı açıp kaçamaz. Tamam. İstediğim buydu. Hook takasını, hook takasını savunamazdım. İki tane full heal adam geldiği zaman hook takasını asla kazanamam. O yüzden bunun üzerine doğru gitmek zorunda kaldım. Bunu alıp şimdi aynı senaryoyu bunun üzerinde yaşatmam lazım ama burada sıkıntı olan şey e, Renato oyunu biliyor. Bunların ikisi birazcık salaktı. Çok falan gözükerek geldiler. Saklanıp gelseler hiçbir şey yapamazdım. Renato geldi. O burada. Renato'ya vurmak istemiyorum açıkçası. Vuracaksam birine bu salağa vurmak istiyorum. Çünkü bu salağı kovalayıp öldürmem diğerine göre daha kolay olur. Özelliğim gelmek üzere yine. dört nokta altıyım. Hiç sıkıntı yok. Özelliğim de geliyor. Geldi. Tamam. Burada ne yapacak bakalım? Nereye doğru oynamayı hayal ediyor? Hop, kaçırdık. Eyvah, kaçtık arkadaşlar galiba. Yok, kapı uzakmış. WhatsApp hala benden sesi geliyor. Diğer çocuk nerede? Bunları yakalayamadım. Diğer kapıya doğru mu gitti acaba? Nereye doğru gitti? Göremedim onu. Ne tarafa doğru gitti? Diğer kapıya doğru mu gidiyor acaba? Burada yılanlıyor mu? Diğer kapıya giden bir iz de görmüyorum şu anda uzaklarda.
Oradan da bir izimiz bir şey görsem o tarafa da gidebilirim ama. Yok, kaçtılar. üç kişi kaçtılar arkadaşlar. Yapacak gerçekten bir şey yok. Eklenti zaten beni çok zorladı gördüğünüz gibi. Üzerine bir de dediğim gibi iki ve sekizin var olmasından dolayı bu tarafı full köpek insanlar kaldı. Yani yapacak bir şey yok. Antikamp ne? Bir şeyler yazdım ama anlamadım. yirmi bir K puan aldık. sıfır pip ve survivor'larım, benim avantajlarım falan her şey bu şekilde. Şu ses bombası gerçekten çok can sıkıcı bir hale olmaya başladı. Umarım yani dur, bu ses bombasını da alıp Renato'ya mı vermiş? Bir tanesini yapmış Sable, gitmiş diğerini de Renato'ya vermiş. Renato kafama ses bombası attı benim. Renato'da olduğunu düşünmemiştim. O yüzden bir Sable'dan yedim, bir de diğerinden yedim. Neyse, ilginç maçlar. Hadi ikinci katilimize geçelim. Let's go. Geçtik ikinci maç arkadaşlar. Maç süreleri o kadar uzun sürüyor ki yani arkada dizi izliyorum ya. İki maç arasında bu kadar süre beklemek cooldown olamaz. Yine arkadaşlar aynı şekil bu arada. Ee, iğrenç Huntress'ın da kırmızı eklentileri kötü. O yüzden burada da birazcık zorlanacağız. Çünkü tek bir baltam var. Okey, balta tek atıyor ama yani yedi tane baltamın olmasını tercih ederim tek atmayan. Bir tane tek atan baltamın olmasına nazaran. O yüzden şöyle bir şey yaptım. İkinci eklentiyi de kırmızı tercih ettim. Bu sebeple baltam bittiği zaman en azından hızım dört nokta altıya çıkacak. dört nokta altıya çıktığı için de kurbanlara daha rahat yetişebileceğim. Şimdi bu balta altın balta yani. Yemin ederim bunu tutturmak zorundayım. Başka şansım yok. Tamam, gayet iyi. Tutturamasaydım gelsem bu adamı bir daha kovala, baltasız dört nokta altı M bir bir katil olarak gel de kovala yani, uğraş dur bununla. O yüzden iyi ki tutturabildim. Maça hızlı başladık. Maça hızlı başlamak çok önemli. Her zaman söylüyorum. Çünkü yani bunu yıllardır anlattığım bir olay var. Bir daha anlatıp kafanızı şişirmeyeceğim. İlk adamı düşürdüğünüz zaman oyun kolaylaşıyor. Kısaca böyle söyleyebilirim. Şimdi baltam yok. Baltamın olmadığı koşulda diğer kırmızı eklenti devreye giriyor ve baltam yokken benim hareket hızımı normal bir katilin hareket hızına e, yuvarlıyor. O da şu şekilde, normalde Huntress'ın e, hareket hızı dört nokta dört bir katil. Yani yavaş bir katil. Eğer baltanız yoksa sizi dört nokta altı yapıyor. Huntress'ın diğer kırmızı eklentisinin olayı o. Diğeri de ilk taktığımızda şu üstteki olan da zaten baltanı tek, teke düşürüyor. Bir tane baltan var. İstediğin kadar balta arttırma eklentisi alabilirsin. Mor eklentiler var ya, böyle balta sayını senin iki daha arttırırım bilmem ne yaparım deyip dokuza falan yuvarlıyor. Bunun yanına onu alamıyorsun. Eskiden alabiliyordun. üç tane tek atan balta oluyordu. Güzel oluyordu. Güzel bir kombinasyon oluyordu ama artık olmuyor. O yüzden mecbur elimizdekiyle yetineceğiz. Ben de diğer ikinci kırmızı eklentinin daha iyi olacağını düşündüm ve öyle girdim. Güzel. Daha balta ıskalamadık. Balta ıskaladığım senaryoda var ya, içimden geçecekler benim. Baltam olmadığı için çünkü onları düşürmem çok zor olacak. Öyle olduğu için de bayağı vakit kaybedeceğim. Bir şeyler olacak falan filan, ağzıma sıçacaklar. Şunu da hemen asalım. Bir ceza kancamız daha var. Jeneratör bitirtmedim daha ve bir tane yüksek jene papkoz attım. Bir tane yüksek jeni de ceza kancasıyla patlatmıştım. Şimdi yine aynı şekilde yapacağım. Yine o tarafa geçeceğim, aynı köşeye. Oradaki survivor'ların jeneratörlerini zorlayacağım. Şuna bir tane sallayayım, tutturursam. Olmadı. Açıdan gitti. İğrenç map ya. Bu map'i de sevmiyorum bu arada. Elini sevmediğim kadar bu map'i de sevmiyorum. Şuraya şimdi bir tane daha çanak atalım. Buradaki arkadaş jeneratör yapmaya devam edecek mi bu şekilde? Daha az önce buradaydın lan. Sesini duydum jeneratörün, cız cız etti.
Nereye gitmiş olabilirsin ki iki saniye içerisinde? Buraya mı saklandın? Yok. Aa, yukarıda. Ne yapıyorsun lan salak? Baltam gitti arkadaşlar. Kaçırdım. İşte o kaçırdığım senaryo bu. Hemen geri dönüp dolaptan balta almam lazım. Bu yüzden çivili tabut aldım. Sık sık dolap açacağım için e, çivili tabut almak zorunda hissettim kendimi. Bu ne yapıyor? Balansı var galiba. Buna balansına... Ah be! Oğlum ya ne kadar şanslı bir lavuksun sen ya. Dojladı valla. Yetiştik şuna. dört nokta altı olduğumuz için. Güzel. Hook takasına gitmek istiyorum ama hook takasını ben buradayken yapmayacak. O yüzden hemen balta alayım. Hook takasını buradan kontrol ederim. Alacak mı onu? Almaya geldi. Güzel vurmam lazım. Çünkü hook'taki adama değirmeden direkt sadece öbürüne değirmem lazım. O da bak bak. Ses bombasını yasaklayın şu oyunda. Kaldırılsın artık ya. Vallahi bıktım he. Ne la bu? Kim videosunu çekti bunu? Ses bombanıza sokayım ya. Herkesin elinde bir tane ses bombası var. Oyuna girdiğimden beri kör oluyorum sadece. Lightborn alacağım bir dahaki maç he. Vallahi bu, bıktım usandım ya. Ne bu ya? Her önüne gelen ses bombası fırlatıyor. Counter mı oynuyoruz lan? Adam flash atıp longa girer gibi kafama ses bombası atıp duruyorlar her seferinde. Kör oluyorum. Smoke da alın, etrafı da karartın. El, hatta direkt el bombası verelim. Öldürün siz beni. Ne bu ya? Bıktım usandım. Vallahi bıktım usandım. Bir ceza kancası daha aldık bu arada. Gayet iyi. Şu jeneratör hızlı mı? Keşke buna vurmasaydım. Ceza kancasıyla patlamadı o. Allah bilir kim patladı. Bundan daha hızlı can var. Düşünün, bitmiş bu jeneratör. Bundan daha da hızlısı var. Nereye gidiyorsun mal? Atla atla. Atlasana lan. Neyi bekliyorsun? Anlatsana bir. Neyi beklediğini anlat bana. Neyi bek? Neye bakıyorsun oradan? Dur dur. Ben de köpek gibi oynayacağım. Bekle. Gel. İlk önce şu çanağın boşa gitmesin. Vurayım ben şuna bir. Baltamı falan alayım. Bir tazelenelim, bir yenilenelim. Zaten öbür çocuğun öbür hook'a gitmesi lazım. Yoksa onun kolu açılacak. Buradaki iki adamı gelip kaldıramaz bana karşı. Böyle ben baltamı tazeleyeyim. Çanağımı atayım. Sonra seni alayım. Onu o jeneratörü durdurmuş olurlar muhtemelen. Bunu mu kaldırdın gelip? O çocuk kolunu açacağım ki. E sen bunu kaldırdın, ne oldu ki? Lan nasıl ikisi? Unbreakable'la kalktı bu. Bu Unbreakable'la kalktı. Bunlar burada heal'lanıyor galiba arkadaşlar. Bakayım, heal'lanıyor musunuz? Gerizekalı maymunlar, ne yapıyorsunuz hala da? Gel, dört nokta altıyım ben. Öyle yavaş bir Huntress değilim. Hayır, beni yavaşlatma lütfen o şeyden geçip buzdan. Yat aşağı sen de. Ya kalktı, Unbreakable kullanıp jeneratör yaptı ya. Özürlü beyinsiz özürlü. Ne oluyor? Palet deviriyor la biri. Siz sıkıntılı mısınız? Kazandığınız oyunu nasıl bu kadar satabiliyorsunuz anlamıyorum. Adam flash save attı lan. Daha ne yapsın işte? Ne, ne olabilir ki daha adam flash save attı az önce.
Bayıl. Maymun salak. Gerçekten çok gergin ya maçlar. Ben bu oyunu oynarken gerildim. Normalde insanlar oyunları rahatlamak ve arınmak için oynar. Ben sinir stres sahibi oluyorum. yirmi k puan, bir pip almışız ve o ses bombası alan ellerine sokayım senin Yu'yu, tamam mı? O ses bombalarınıza basayım artık. Yeter vallahi bıktım sandım. Yetmiyor, tuzak falan oluyor bir de ya. Ne kadar ucube geçip kurban oynayacağım, ses bombası alıp her yere fırlatacağım, az kaldı. Hadi üçüncü maça let's go. Hadi bakalım geçtik son maça. Belki de arkadaşlar bu maç, bu videoda aldığımız tek mantıklı kırmızı eklenti Myers'ın olacak. Çünkü sınırsız üç level alabilmemizi sağlıyor. Diğer kırmızı eklentiyi yanına almadım. Elde öldürmeye çalışmayacağım. Çünkü bu daha güçlü. İkisini birlikte aldığın zaman da yüzde dört yüz, yani bütün kurbanları stoklamayı tamamen bitirirsem ancak ee, kurbanlardan şey alabiliyorum. Yani üç level'a ancak o zaman geçebiliyorum. O yüzden de çok kötü oluyor. Ben de bu sebepten ötürü sadece sınırsız üç level olmayı tercih ettim. O içeride biri var. Güzel. Bunlar çok iyi oynamıyor gibiler. Bunlara karşı belki bir şeyler yapabiliriz. üç level'a bir kere geçeceğim ama sonra full sınırsız üç level'da kalacağım ve bu benim fazlasıyla işime yarayacak. Nereye gitti la bu çocuk? Göremedim, bak burada saklanıyor. İyice dibine sokulalım. üç level olmaya çalışalım. Sonra zaten oyunumuza başlayacağız. Full tek atan bir Myers'te rahat rahat bence maçı kazanırız arkadaşlar. Devirsin, koşsun, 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 hiç sıkıntı yok. Tamam, gayet iyi. üç level'a hızlı geçeceğim. Çocuklar bayağı stok verdi. Dediğim gibi ikinci kırmızıyı tercih etmedim. Hem hareket hızımı kısıtlıyor, o nedenle sevmiyorum. Hem de ee, dediğim gibi çok zor olacak. O çocuk aşağıda bir şeyler yapıyor. Hemen onunla da bir gidelim bu arada. Onu çıkarken üç level olurum oradan ben. Şöyle inelim aşağı doğru. Onu orada bir gafile avlayalım. Selam Mikela, ne haber? Tamam. Şimdi bir kere üç level olduk. Artık bütün oyun boyunca üç level'ız arkadaşlar. Bunu base'e asabilir miyim? Yakında ceza kancası varsa oraya gidecektim ama base'e asalım bari. Okey. Hem hook takası istesek asla aldırmayız. Sınırsız üç level olacağımız için kimse bize yaklaşamaz. Avantaj olarak da burada yine klasiklerimiz aynı zaten. Yanına şeyi tercih ettim. Coup de Grace tercih ettim. Son darbe yani. Son darbe tercih etmemin sebebi de Myers zaten üç level olduğu zaman ileriye fazlasıyla atılabilen bir katil. Bunu son darbeyle birleştirdiğinizde gerçekten hızlı, bayağı uzak uzaklara vurabilen bir katil haline geliyor. Ben de bunu sevdiğim için bu şekilde tercih ettim. Yani aslında birazcık kişisel zevke bağlı bir avantaj. Aşağı hemen geleceğim çünkü hook takaslarında yüzde yüz kazanıyorum. Kaybetme imkanım yok. Şöyle geldi Lara Croft. Lara Croft'a vuracağız burada. Mikela'nın onun için hasar alması lazımdı ama alamadı. Tamam. Biraz daha onun şeyinin bitmesini bekliyorum açıkçası. Bitsin. Vuralım rahat rahat. Sınırsız üç level maçı çok kolay kazanacağız arkadaşlar. Sen maymunluk yapma dostum burada. Senin o el fenerini gördüm. Maçı burada bitirdik, direkt kopardık. Bakın işte kırmızı eklenti var, kırmızı eklenti var. Mesela Hillbilly'de çok zorlandık. Nurse'de çok zorlandık. Huntress'ta maç kolay geçti ama Survivor'ın hatası olduğundan kolay geçti. Normalde zorlanmam gerekiyordu. E, bu maçta gayet güçlü bir kırmızı eklenti. Zaten karşımıza iyi rakipler gelse bile onları zorlamayı başarabileceğim tarzda kırmızı eklentiydi.
Maçı burada direkt ama dümdüz ettik, kazandık. Ben şimdi mesela buradan asla ayrılmam. üç tane adamı base'e asmışım. Neden gidip uzaklarda David'i bulmaya çalışayım arkadaşlar ki David de zaten buradaymış. Tak hemen içeri ışınlandık. Koptu Grass'ıma güveniyorum. Belki vurabilirim. Birini almayı başardı. Tamam. David hepsini topladı. Biri kendi kendine atladı bu arada. Biri kendi kendine atladı. Yani bu mantıklı değildi. Bu kadar kişinin aynı anda dışarı çıkması mantıklı değildi. Çocuğun üzerine gideceğim çünkü bunu daha öncesinde iki defa asmıştım. Onlar köpek gibi oynuyorsa fırsat benim elimdeyken ben de köpek gibi oynarım. Şöyle hemen Mori'mi çekeyim. Bir canavli falan varsa atamasın bana. Çat. Gel güzel. Mori ile de giriyorum. Bütün maçlara Mori ile girmiştim bu arada. Bir ikinci, ilk videonun ilk bölümden itibaren bütün maçlara Mori ile girmiştim. Bir iki tane Mori anca atabildim. Kimseyi son hakkına getirmeyi başaramıyoruz çünkü şu sıralar biliyorsunuz. Burada hala biri var. Hemen şuradan atladım. üç levelken pencereden atlama hızınız da bayağı artıyor. İsterseniz kandırıcı da tercih edebilirsiniz. O daha garanti bir tercih olabilir belki sizin için. Şurada paleti suratıma devirmeyi tercih edecek mi? Oraya dönemezsin. Son darbem var. Felaket atılacağım üzerine doğru ve sana kesin vuracağım. İmkansız oraya dönmen o yüzden. Gayet iyi. Bunu da burada düşürdük. Bakalım bunda şey kombosu var mı? Kendi kendine palet falan devirebilecek mi? Yok, deviremedi. Ah, dolaptaymış. Dolabın içine girmiş. Enayi. Öl sen de hadi. Ve bir maçın da böylelikle sonuna geldik. Aslında bir videonun da böyle sonuna geldik. Acımasız katil olduk arkadaşlar. Şöyle hemen puanlarımıza bakalım. Bir pip almışız. Survivor'larında avantajlı bir şekilde bu takım bayağı kötüydü. O yüzden maçımız kolay geçti. Belki uzun zamandır Myers oynamadığım için olabilir ya da adamlar hata yaptı artık. Yorum sizlere ait. Güzeldi. İkinci bölümde böylelikle sonuna geldik. Sıradaki bölümlerde yine bütün katilleri sırayla kırmızı eklentileriyle oynamaya devam edeceğiz. Video serisini beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Ve hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.